AK Parti'nin kurulduğu AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana ilk defa Düzce'den bir milletvekilini meclise gönderen M H P, Düzce Teşkilatı başarısının meyvelerini toplamaya devam ediyor. Ümit Yılmaz'ın milletvekilliği kaydı ve Düzceli vekillerin yemin törenini izlemek üzere Ankara'ya çıkartma yapan M H P Düzce İl Yönetimi, Mecliste Genel Başkan Devlet Bahçeli'yi de ziyaret etti. Devlet Bahçeli'nin odasında mecliste yirmi yedinci dönemin ilk günün olması nedeniyle yoğunluk yaşanırken, Türkiye'nin her yerinden gelen M H P'liler M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yoğun ilgi gösterdi. O yoğunluk arasında Devlet Bahçeli, Düzce M H P Teşkilatı ile özel olarak ilgilendi. Alınan bilgiye göre on altı yıl sonra Düzce'den ilk defa milletvekili çıkartmanın mutluluğunu dile getiren M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, başarılı çalışmanın önümüzdeki yıl yapılacak olan yerel seçimler içinde beklediğini dile getirdi. Devlet Bahçeli on altı yıl sonra Düzce'den bir vekili meclise gönderdiniz. Bu bir başarıdır. Bu başarının mimarı olan Düzce Teşkilatı'nda görev alan, emek veren tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bu başarının ardından M H P Düzce Teşkilatı'ndan yerel seçimlerde de aynı tempoda çalışarak daha başarılı bir sonuç bekliyorum. Sizler vasıtasıyla Düzceli tüm hemşerilerime selam ve sevgilerimi yolluyorum dediği öğrenildi.